Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Ben Nisa.
Ben Elif.
Ben Ecrin.
Bugün sizlerle birlikte Make and Break oynayacağız. Oyunumuz şöyle arkadaşlar. Mesela buradan bir kağıt seçtik. Buradan bir tanesi kurban ediyoruz. Yani bunu yapmayacağız. Böyle ağız ve mavi diye bir şey var. Bunu mesela bunu ağızla alıp bunun şekli yapmaya çalışacaksınız. Köprü de var. Falan onlarla ya da gözü kapama şeyi de var. Buradaki şeyleri yazanı yapacaksınız. Mesela gözü kapalı ya da şöyle böyle falan yaparak buradaki şeylerle bunu yapmaya çalışacaksınız. Şu an bu yatay olarak yani yere yapılacak, bazıları diklemesine kule gibi olanlar da var. Bu kurban ettik arkadaşlar çünkü bunu gördük. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyimiz de var.
Arkadaşlar ilk önce kimin baş?
Aslında bu başka oyun gibi.
Evet arkadaşlar, aynı şey sessiz sinema gibi.
Sen söyle Elif. Evet. Şimdi o zaman başlayalım.
Evet.
İlk kim seçsin? Taş kağıt makasla.
Ben.
Tamam.
Ha.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen birincisin. Dur ikinci benim.
Ben birinciyim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben iki, Elif de üç. Seç bakayım iyice. Ben süreyi ayarlayayım şuradan. Şöyle baş.
Ortaya getir.
Ay ben ne yapıyorum? Bu doğru muyuz? Bu doğru mu?
Bak şurada bir tane çizgi var. Oraya. Nerede o çizgi? Bu. Şu burada. Tam da.
Olmadı.
Sen sona getirdin.
Ha, buradan mı başlanıyor?
Aha.
Ay doğru değil mi? Heh, buradan.
Arkadaşlar şu an çekemedim, elim kaldı.
Tamam. Hadi.
Çek Ecrin bakalım. Ben başlatacağım ama.
Başla. Bu ne hele?
Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Yapacağım mı?
Evet bakarak şimdi kare ve kırmızı. Yani kare şeklinde yapacaksın.
Kare nasıl?
Yani öyle duracaksın. Böyle mesela bir tanesi böyle kaldı. Böyle yaparak bunu şekli yapmaya çalışacaksın. Köprü olarak yapmaya çalışacaksın falan.
Bir şey diyeceğim. Kare nasıl?
Ha.
Kare nasıl?
Kareyi ben de çok bilmiyorum. Şöyle bir şey olabilir. Aa, kare yap işte.
Ver bakayım.
Ki vücudunu kareye çevireceğim. Çevir Elif biraz kaysın, çevir Ece. Kare yap kendini.
Biz biraz geriye gidelim. Biz biraz...
Bu nasıl kareydi?
Nasıl yapayım ha?
Kareyi yapamıyor.
Şöyle üçgen oldu bu.
Hayır bak şöyle yap. Şöyle, böyle, böyle ve böyle. Böyle yap.
Böyle.
<laughs> Orada yapma kendini. Daha 2 dakikamız geçmiş ya, hadi.
Hadi hadi o zaman.
Ya yapsana hadi.
Kaç kaç kaç.
O zaman şöyle yap, böyle yap, böyle yap, kare olsun bari.
Yeah.
Bak şöyle.
Ha?
Elini.
Şöyle yap bari, kare böyle olsun. Şimdi eşyalarını alıp o şekilde yapacaksın, tamam mı? Başlatıyorum. 3. Ben sana göstereceğim. 2. Sen kameradan bakarsın şuna, tamam mı? Şu şekle. Ama arkadaşlar görmeyecek. Sizin görmeniz için de şöyle yapalım. Heh, oldu. Ben burada tutacağım. 3, 2, 1, başla.
2, 1.
Nasıl ya? Nasıl yapacağım ben bunu?
Şimdi pozisyonu al.
Ya. Şöyle yapayım. Şöyle göstereyim.
Hadi.
Bu yarışma değil arkadaşlar.
Pozisyon al.
Sadece oyun olsun diye yapıyoruz.
Nasıl bir şey lan bu?
Lan.
Ecrin pozisyonu alsana.
Ya hadi çabuk çabuk. Kare şeklini yapamıyor ama olsun.
Bu da üçgen.
Yık.
Yaptım.
Ama bu birazcık olmadı gibi.
Arkadaşlar böyle. Evet. Olmadı zaten.
Ama olsun, neyse yine de başarılı.
Yani.
Şimdi Nisa'da sıra.
Başarılı. Neyse ben başlatayım mı?
Bekle süreyi baş...
Hangisinden başlatacağım?
Bekle. 3. Ben seçeyim ondan sonra.
Oo.
Oo, çok zor. Yo kolay. Şimdi buradan basarak başlatacaksın. 3 dediğime başlat.
Şuna mı?
Elif sen şuraya tut şunu şöyle arkadaşlar.
Şuna mı? Ne?
Böyle.
Ben de tutayım, bana da tut ya. Ben de bakmam. Hadi bakayım neyle. Kare, bana da kare. Ya da yarım ay.
Bu ne?
Ya yarım ay olarak yapıyor.
Başlatıyorum.
Şöyle, bekle şöyle yarım ay yaptım. Arkadaşlar.
3.
Ay başladım.
Bekle, bekle bana göster. 3, başlat. 2 tane geçti.
Yapıyor arkadaşlar.
Neyse bırak.
Yarım ay.
Bu bitti.
Yık, yık, yık.
Bitti. Hayır, yıkmayalım bence. Böyle çok iyi.
Şaheser oldu.
Çok. Aa, yıkıldı.
Şöyle arkadaşlar.
Şu bloklar şurada dursun.
Evet. Sıra Elif'te.
Şimdi ben de çok heyecanlıyım.
Seçelim. Dur düzelteyim. Ay, ne yapamadım.
Tam durdu.
Biz yanlış mı yaptık? Ay. Bu buraya gelmesi gerekmiyor mu?
Hayır.
Buradan mı başlıyor?
Bak buradan böyle yap.
Burada değil ki, bak bu burada.
Arkadaşlar şey yapamadılar.
Buradan başlıyor.
Evet.
Ben böyle zannediyorum. Ama ok böyle göstereyim. Şöyle.
Ya bak ok burada ya.
Aman boş ver yapamam.
<laughs>
Sıra Elif.
Şimdi gelin. Şurada da o senin kartın nerede?
Diğer kart nerede?
Burada.
Ha?
Burada, burada.
Bu kartları arkadaşlar düzenli koyup ve buraya koyuyoruz. Seçelim.
Ey.
Üstündekini seçeceksin zaten.
Kork.
Bakalım.
Aa kolay.
Arkadaşlar bu çok kolay. Şöyle göstereyim.
Ne? Köprü mü?
3. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü de gelecek.
Evet.
Bu çok uzun sürdüğü için ikinci bölümü birazdan gelecektir.
Bu ne?
Kolay bir şey. Dur bekle arkadaşlar göstereyim. Sen bunu yapabilir misin Elif?
Ben yaparım da ne?
3.
Altında ne yazıyor?
Ha, dur bakayım. Köprü. Köprü yap.
Hayır. Dur. Açıdan pozisyonu <laughs>
Hayır.
Verin bana.
Ya hayır, sen alacaksın, ondan sonra yapacaksın.
Ha.
3, 2, 1.
Bu nerede benim elmayım? Ve silindir. Gelsin böyle.
Köprü yap.
Ne? Su. Ay düşeceğim.
Yanlış yaptı. Aa! Yanlış.
Yanlış.
Yanlış arkadaşlar.
Hayır.
Çabuk yap Elif. Ya kalksana köprüye.
Kalktık ya.
Yanlış.
Yo.
Yanlış.
Ah.
Ay arkadaşlar süre bitmesine çok az kaldı.
Tamam. Durdu. Ah.
Tamam yaptım.
Ah, köprü çok acıdı elime.
Şimdi sıra Ecrin'de. Bekle ben şunu baştan alayım.
Ah.
Evet oldu. Bak, al bakayım.
Aldım.
Bakayım.
Yarım ay.
Böyle bir şekil arkadaşlar.
Bakayım. Ben de bakayım.
Şimdi şöyle.
Şöyle duracağım.
Şöyle bir şekil arkadaşlar.
Bebek pozisyonu gibi aynı.
3.
Böyle.
Şimdi neyle yapılıyor? Yarım ay.
Dur.
Yarım ay. Yani şöyle duracaksın böyle.
Çok kolay. Bebek pozisyonu gibi.
Ayakların öyle değil bak. Şöyle ay gibi dur.
Biliyorum.
Böyle duracaksın.
Çekil. Arkadaşlar ayaklarımı görmüyorsunuz ama yapıyorum şu an.
Evet yapıyor.
3 2 1.
2, 1. Bir tane de kare.
Bitti.
Ne yani onu ben de yaparım.
Sıra arkadaşlar bende.
Oo.
Şimdi şunu yerine koyalım. Seçiyorum. Aa, çok kolay. Bu çok kolay arkadaşlar. Ben bunu yaparım. Şimdi hazır olduğunu
Arkadaşlar burayı görseniz darmadağınık.
Ne? Dur bakayım.
şöyle.
Silindir.
Çok kolay.
Hayır, yuvarlana yuvarlana yapacaksın.
Evet böyle böyle böyle. <laughs> Çok kolay. Şimdi arkadaşlar ben şeyden korkuyorum.
Biraz daha geriye gel görsünler.
Gözü kapalı. Çok zor. İyi.
Hadi gel.
Sen başlat dediğimde başlatacaksın, tamam mı? Şunu görmem lazım.
Tamam.
Ecrin göster şunu bana. Elif sen.
1.
Bekle dur. 3, 2, 1. Yeşiller. Ve şu.
Dönsene.
Dırdırdan dırdıdan dırdıdan bostanı. Damara girmiş bostanı. Bitti.
Arkadaşlar o da yaptı. Öyle. Nisa'ya bu kadar çıktı.
Bu kartımız da bitti.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Evet çek.
Hayır. Evet.
Elini.
Bekle şunu bekle bir el düzeltelim şurayı.
Hayır ben korkuyorum ya.
Şuraya o şimdi şunu açalım. Sonra şu buraya bu silindiri bir tanesini şuraya koyacağım. Kareleri koy.
Arkadaşlar buraları görseniz darmadağınık.
Sonra o yeşiller.
Çok dağınık.
Dur bakayım.
Şimdi üçgenler.
Dağınık insan deniz bebek.
Aa, bundan bir tane daha vardı. Ha burada. Arkadaşlar şunlardan bir tanesini kaybettik. O arkadaşlar çok süre olmuş.
Yok.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz ama ikinci bölüm şimdilik gelecek.
İkinci bölümde birinci benim.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.